Değerli izleyenler, Vattiye üssünden cephane ve ganimetleri toplayan UMH askerleri sevinç içindeler. Günlerdir, haftalardır bize de soru geliyordu Vattiye üssü neden düşmedi diye. GNA kuvvetleri, Türk askerinin kurmay zekası tabii ki burada başrol oynadı. En aza indirmek, kayıpları en aza indirerek üssü ele geçirmek için yumuşatma atışları yapılmıştı. Olağanüstü bir saldırı yapıldı bugün ve Vattiye üssü artık dayanamadı. Taşıyamıyorlar. O kadar cephane var ki bir yıl yeter yani. Libya'ya bir yıl yeter. Güzel haber buna denir. Askerler sevinç içerisinde. Yaşasın UMH. Yaşasın Türkiye destekli UMH kuvvetleri. Hafter'in şimdi uykuları kaçıyor demiştim. Vattiye bu hafta alınır demiştik. Haklı çıktık değerli izleyenler. Türkiye'de Vattiye'nin alınacağını bu ekranlardan duydunuz. Çünkü en iyi bu konuda takip eden kanaldasınız. Evet değerli izleyenler, işte görüyorsunuz Parsnir sistemi hangarda elimize geçti. Sıfır, daha kullanılmamış. HSS Parsnir artık UMH'nin. Şimdi Vattiya'da bir gezinti yapalım. Günlerdir kuşattık. Vattiye üstünü kuşattık da kuşattık. Gelin gezelim. Nerede bu Vattiya? Nasılmış bu Vattiya? Keyfine doyamıyoruz. İşte uçakları ve helikopterleri sakladıkları, hava savunma sistemlerini sakladıkları Vattiya üssü. Kaçtılar, kaçtılar. Tünellerde de duramadılar. Anka S de orayı bir ziyaret etti aslında. <laughs> Sevinçliyiz şu anda. İnanın mutluyuz, gururluyuz. Güzel haberler buna denir. Libya destekli UMH kuvvetleri olağanüstü bir çabayla inanılmazı başardılar ve gerçekten güzel işler çıkardılar. Teşekkürler. Teşekkürler gerçekten. Olağanüstü işler çıkardınız. Hakkınız ödenmez. Vattiye üstündeki gezintimiz devam ediyor. Artık Türkiye'nin burada üs kuracağı söyleniyor. Yakışır. Öyle değil mi? Yakışmaz mı? Türkiye'nin şurada üs kurması demek, değerli izleyenlerim, Tarhuna bölgesine zaten buradan saldırı yapılacak. Trablus'un güneyinden saldırı yapılacak. Tarhuna bölgesine olağanüstü bir saldırı gerçekleştirilecek. Burayı korunaklı hale getirirsek Türk F-16'ları için de Vattiye üssü lokum lokum. Bildiğiniz lokum desek yeridir. Bütün bu Vattiye fethini armağan ediyoruz.
Armağan ediyoruz. Tüm yurttaşlarımıza armağan ediyoruz. Güzel gelişmeler bunlar, güzel çalışmalar. Olağanüstü de mutlu olduk açıkçası. Teşekkürler arkadaşlar. Hepimizi sevindirdiniz. Şimdi bu bölgeden Tarhuna bölgesine operasyon yapılacak. Bu konu artık su götürmez bir gerçek. Tarhuna bölgesine vuracağız. Tarhuna bölgesi için size iyi bir haberim daha var. Bu moral ve motivasyonla ve buradan vuracağımız Hafter güçlerini Tarhuna'dan da söktüğümüzde size bir şey söylemiştim. Hani açıkçası zincirleme bir dönüşüm yaşanacak. Zincirleme bir düşüş yaşayacak Hafter. Vatiya elimizde. Buradan toplarımızı yerleştireceğiz. Tarhuna'yı şöyle bir ıslatacağız. Güzel değil mi? İyi değil mi? Çok güzel oldu arkadaşlar. İyi haberi verdik. Hepinize şimdiden bu Vattiya'nın müjdesini vermiş olmanın mutluluğuyla teşekkürler diyorum değerli arkadaşlarım. Ama şunu bilin ki Tarhuna artık bizim de olacak, artık an meselesi diyorum. Ele geçirdik Vattiya üssünü ve Türkiye destekli UMH Vattiya'da büyük bir destan yazdı. Güzel gelişmeler ve önemli gelişmeler yaşandı. Bu güzel haberi tüm Türk İslam alemine, bütün Müslüman alemine, ümmete hediye ediyor Türkiye destekli UMH kuvvetleri. Evet değerli izleyenler, Türkiye destekli UMH kuvvetleri büyük bir sevinç içerisinde Vattiya üssünü ele geçirdiler. Teşekkürler değerli izleyenler. Teşekkürler savaşçılarımız. Bir kez daha söylüyorum. Vattiya üssü F-16'lar için kullanılacak. F-16'lar için kullanılacak. Evet. Buradan Anka seylerimiz de uçacak. Hangarlar var korunaklı. Güçlü bir şekilde Tarhuna'yı vuracağız. Hafter'i zor günler bekliyor. Teslim olmalı. Çünkü kendisi yargılanacak. Libya'da o kadar insanın kanını akıttırdı. Yargılanması da gerekiyor. Tabii ki beklentimiz bu yönde. İşte değerli izleyenler, Vattiya'nın neşesi üzerimizde. Mısır'dan açıklama gelmiş. Mısır demiş, konseyi toplamış. Ne demiş Mısır? Diyor ki Mısır, aynen şunu söylüyor. Savaş durumuna hazır olalım. Yeriz sizin savaşınızı Mısır. Senin 6 gün savaşlarındaki durumunu biliyoruz. Sen Mısır'da halkı ezersen, halkı ordudan koparırsan başarılı olabilir misin Mısır? Sisi.
Bu Vattiya'nın düşmesi Sisi'nin de düşmesi olacak inşallah. Sisi'nin de düşmesi olacak inşallah. Güzel haberler var. Türkiye Mısır'la da komşu olmuştur diyoruz artık. Ya Trablus'a sıkışmıştı GNA kuvvetleri, UMH kuvvetleri. Bu kadar sıkışmış yerde Türkiye yüklü bir asker nasıl çıkarabilir? O bölgenin yoğun ateş altına alındığını düşünsenize. Şimdi coğrafyası geniş alanda UMH kuvvetlerine destek için Türk askeri fiili olarak sıcak alanlarda daha rahat yer alabilecek. Türkiye'nin Akdeniz'deki haklarını koruması yönünden çok önemli çıkarlara ve milli menfaatleri, âli menfaatleri olduğu bilinen bu bölgede Vattiye üssünün düşmesi muazzam bir sevinç getirdi. Avrupa'dan sesler gelmeye başladı. Putin Erdoğan aradı çünkü Vattiye üssünde onlarca Wagner Rus askeri öldürüldü. Bu gelişmeler tabii ki Mısır'ı olağanüstü toplandı. BA'nın emiri Zayed denen şahıs da toplantı üstüne toplantı yapmaya başladı. Gelişmeler bu yönde ama şu belli ki artık BA'nın, Mısır'ın ön aldığı, Yunanistan'ın ön aldığı Libya'daki durum artık onlar istediği gibi değil. Artık Vattiye üssünün sözü, Vattiye üssünün artık anahtarı bizimkilerin elinde. Artık Vattiye üssüne kimse gelip elini kolunu sallayarak gezemeyecek. Çünkü orada Hisar'ın hava savunma sistemimiz de olacak. Uçaklar uçamayacak orada. Sadece bizim F-16'larımız olacak. Orada Anka-S'lerimiz olacak ve SİHA'larımız olacak. Tarhuna bölgesini artık almamamız için hiçbir neden yok. Bir kez daha söylüyorum. Çok yüklü bir ganimet elde edildi Vattiye üssünde. Arkalarına bakmadan kaçtılar. Bizimkiler Anka-S'lerde iyi iş çıkardı açıkçası. Yeraltı tünellerindekiler de çıkmıştır muhtemelen ama Vattiya'dan kaçan Hafter milislerinin de hedef alındığı, TB2 bayraktarlarımızca kovalandığı da gelen bilgiler arasında. Evet, şu anda UMH yani Sayın Saraç, Libya Başbakanı Saraç tamamen şu anda muhataptır. Avrupa'nın muhatabıdır. Tabii ki dünyanın muhatabıdır. Öyle Libya'da iki tane başlılık dönemi sona ermiştir. Hafter şu anda Tobruk'ta ve Bingazi'de olduğuna şükretmelidir. Çünkü Tarhuna bölgesine tekrar söylüyorum, Vattiye üssünden önemli bir taarruz katkısı olacak. Zaten zor bela duran Tarhuna hattı GNA kuvvetlerince sert bir harekatla alınacak.
Bu Vattiya'nın düşmesi Tunus'un bu GNA hükümetine olan bakışını tamamen de destekler niyete ortaya koyacak. Evet, destekler niyette ortaya koyacak. Vattiye üssü düştü. Artık Türkiye destekli UMH kuvvetleri Vattiye üssünü ele geçirerek önemli bir başarıya imza attılar. Sevinç içindeyiz. Sevinç içindeyiz, sevinç içindeyiz. Hepinize bu güzel haberi vermenin Ramazan gününde bakın iftar açmadan bu güzel haberi vermenin de ayrı bir sevinci ve mutluluğu içerisindeyim. Dememiş miydim Vattiye üssü düşecek diye? Yorumlarda demedim mi? Birkaç gün sabredin demedim mi değerli izleyenlerim? Dedim, dedim. Ve sonunda düştü Vattiye. İşte böyle. Türkiye'nin askeri anlamda Libya'daki üssünün Vattiye olacağını düşünüyorum. Türk kuvvetlerinin Vattiye üzerinden geniş korunaklı alandan Hafter unsurlarına önemli harekatlar yapacaklarını düşünüyoruz. Libya Savaşı'nda bir dönüm noktasıdır. Bugün Libya Savaşı'nda bir dönüm noktasıdır ve bugün o nokta konmuştur. Artık Hafter için çöküş devri başlamıştır. Değerli izleyenler, kanalıma abone olmayı unutmayın.